Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayız. Bugün BİM'den alışverişimizi yaptık. Yeni geldik. Hemen göstereceğim, sonra yerleştireceğim. Öncelikle Yurdum marka közlenmiş yarım kiloluk patlıcan var. Bunu salata olarak da yapıyorum. Kavurup soğanlı, sarımsaklı yemek gibi de yapıyorum. Genelde yoğurtla salatasını yapıyorum arkadaşlar. Ya da soğan domatesli salatasını yapıyorum. Bir tane pekmez, e, üzüm pekmezi aldım. sekiz yüz gram diyor. Canım bazen çok tatlı istediğinde en azından yoğurda bir kaşık atıp ya da yulafıma bir kaşık atıp yemek için sakız, falım sakız. Beyaz peynir tam yağlı diyor. Koskoca BİM'de yarım yağlı e, peynir hiç bulamadık. Bunu da daha önce denemedik. Neredeyse hepsini denemişiz. Bundan alalım dedik bakalım. Aknaz marka. Bunu gördüğüme çok sevindim. Keten tohumu yarım kiloluk. Fiyatı da uygundu. iki mi iki buçuk lira gibi bir şeydi. İndirimlere geliyor bu ara sıra ve bir tane kalmıştı. Onu da hemen aldım. Burada iki tane tavuk. Bonfile tavuk. Şöyle göğüs. iki paket. Buzluğa atacağım. Şuradan devam edelim. Çöp torbası. Büyük boy. İki tane spagetti. Şöyle. Bir tane kedi dili aldım. Bir tane mantı çorbası diyor. İlk defa görüyorum. Aldım, deneyelim bakalım. Yoğurtlu ve naneli diyor. Bir tane daha çorba aldım. İşkembe çorbası. Biz seviyoruz. Eşimle yiyoruz. Bir tane ayran. Bu Dost marka sütünü ve ayranına bayılıyoruz arkadaşlar. Şöyle ayran normal. Şurada <clears throat> dört paket yarım yağlı süt aldık. dört paket. Burada e, Güldal'ın şişesi değişmiş. Bayağıdır almıyordum. Domestos çamaşır suyu. Şuradan devam edelim. Yurdum marka dondurulmuş mısır. Bunu atacağım ben yine buzluğa. Bunu ben salatalara koyuyorum. Çok güzel oluyor. Şu piliç burger, yani renklendirici içermez diyor. Tavuk köftesi. Ben bunu seviyorum. Şöyle altı tane var içinde. Ne kadar sağlıksız deseler de bunu ben seviyorum. Çok az yağda, hani yağı az ya da var yok kızartınca bence gayet sağlıklı. Bu da, bunu eşim almış. Aldı daha doğrusu. Acılı piliç kebap diyor. Şu hazır şeylerden. Baharatlı. Mesela bunlar sağlıksız deseler inanırım arkadaşlar. Çünkü içinde bir ton baharat maharat bir şeyler var. Ama bu sade. Yani bunun neresi sağlıksız olabilir ki? En fazla yağlı olabilir. İçindeki yağdan dolayı o da.
Ee, sucuk, dilimlenmiş sucuk. Nugget. Şöyle nugget. Burada ne var? Burada yoğurt var. Yarım kiloluk Dost marka, bir buçuk kiloluk pardon. Dost marka yoğurt almışız. Ee, <clears throat> bugün günlerden pazartesi ve benim sütçüm gelecek. Pazartesiden pazartesiye geliyor. Ve bugün yine ben yoğurt mayalayacağım. Fırında ve e, kavanozda mayalayacağım bu sefer. Ee, belki bilmiyorum videoyu çeker miyim? Söz vermiyorum bugün çünkü çok işim var. Çekersem zaten görürsünüz. Pilavlık bulgur aldık. Şöyle galete. Sade, bunu eşim atıştırmalık yiyor. Tam buğday ekmeği. Tam buğday ekmeği aldık. Klasik ekmek. Ben bunu kahvaltılarda ekmek yerine bir dilim ya da iki dilim bundan yiyorum. Çok güzel oluyor. Bu tarafa geçelim. iki paket mantar. Sotelerde ve fırında yapıyorum. Çok güzel oluyor. Yumurtaya da koyabilirsiniz. Yarın bir mantarlı omlet yapabilirim. Elma, kırmızı elma. Yulafa da koyuyorum. Sade de ara öğün olarak yiyorum. Ee, domates, çeri. Kokteyl domates deniyormuş. Bir de şöyle dört tane patlıcan. Bunlar böyle. Şimdi burada da ne var? Büyük diye şey yapmadım. Havlu kağıt var. Normal klasik BİM'in havlu kağıdından. Burada da hani göstermeye değmez dedim ama göstereyim tabii ki. Tuvalet kağıdı var. on ikili. Burada da bir tane kulak çöpü var arkadaşlar. Bunları BİM'den aldım. BİM'den almadığım bir parça bir şey var. Onu da göstereyim hemen. Şöyle Erikli bayisine uğradık gelirken Uludağ'ın şöyle yirmi dörtlü sodasını, e, mineralli maden suyu diyor. Ama çok çok seviyorum yani. Sarı kız bile bu kadar lezzetli gelmiyor bana. Bunu aldık arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bunu hemen e, editlemeyeceğim bile. Direkt atacağım. Hiç edit yapmayacağım bu videoya. Direkt atacağım. Beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, varsa sormak istediğiniz yorum yapmayı unutmayın. Ee, bugüne kadar iki tane vlog tarzı günlük vlog e, videosu yaptık. Devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Yoksa böyle parça parça alışveriş, yemek tarifi o tarz mı devam edelim? Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.